Merhaba arkadaşlar, bugün C S G O Cases'da kasa açılımı yapacağız. yüz tane Hyper kasa açacağız. Kasaları açmadan önce depozit kısmına gelip referans kodu bölümüne küçük harflerle AYKURİ kodunu kullanırsanız yirmi dört lira doksan beş kuruş bakiye veriyor. yirmi beş lira bakiye veriyor. yirmi beş lira bakiye tamamen bedava bir şekilde alıyorsunuz. Üstüne, e, sitenin iki tane günlük kasası var. yirmi dört saatte bir girip bu kasaları açabiliyorsunuz. E, çıkmaz demeyin, adam God Knife Lore çıkarmış abi. iki yüz on altı dolar bedava. Temiz. Neyse. E, Hyper kasasına geçelim. Hemen açmaya başlayalım. Direkt beşli mi açsak yoksa birli mi başlasak?
Birli başlayalım ya.
Tek tek dene yavaş yavaş artık. Merdiven taktiği.
Merdiven taktiği. İlkten baş geldi. yüzde yüz. Şimdi kaç dolarla başladık? dört bin yedi yüz dolarla başladık. Ona göre hesaplarız. Devam. Bir tane daha.
Beş tane tekli açalım ya.
beş tane tekli.
Beşinde de pompalı geliyormuş.
<laughs> Öyle olacak. Başka kurtarıcı yok. Öyle olacak. Hyper Beast. Geldi mi? Geldi.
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 Geldi hocam. <laughs> Aynı para.
<laughs> Keşke pompalı gelse.
<laughs> Battle Scarred geldi.
Sevindiğime değmedi. <laughs> Boşluğuma geldi.
Miran bundan sonra bir üçlü at.
Bir beşliği tamamlayalım. Sonra üçlü açarım. Sonra bir ikili açar. Sonra beşlilere geçeriz.
Sen de diyorsun keşke pompalı gelse.
Ya bir tane daha açayım.
A W P.
Hyper Beast. Battle Scarred çok kötü geldi.
Güzel.
Çok altmış dolar.
En, en kötüsü geldi.
Üf. Yine iyi. altmış dolar.
StatTrak ya.
Şimdi üçlü açalım.
üç pompalı hayırlı olsun.
üç pomp. beş yedi Hyper Beast. Bak iyi para. Çok iyi para. Çok da iyi para değilmiş.
<laughs> Acayip bir para.
Yani,
<laughs>
Olsun, gene zararını kapatıyor.
yani.
Kurtardım mı? Kurtardım. Dur bakayım. Yani.
Kurtardı.
Şimdi bir de ikili açalım.
Kurtardı kurtardı.
Kaç kasa olmuş oluyor? on tane kasa olmuş oluyor. doksan kasamız daha var. Daha şansımız var. otuz dolar. Eşli bir tane. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi bizim bir totem yapmamız lazım. Bu böyle olacak gibi değil. yirmi, on beş tane kasa açtık. Aa, bu altmış beş dolarmış lan. İyi.
Bir tanesi altmış beş dolar.
StatTrak minimal bir.
Bak şimdi.
Neyse kârdayız. Bir tanesi yüksek çıkınca kâra döndü.
Ertuğrul.
Efendim.
Burnunu tut.
Tuttun mu?
Evet tuttu, devam et.
Ve bu- burnumla açıyorum. Aa. Açamadım. Fare nerede lan? Şunu. Tamam oraya koydum. Aa. Amına <laughs> açamadım.
<laughs>
<laughs> Böyle olacak gibi değil. Burnumu tut oğlum. Lan. Lan.
Space var.
Bu biraz
O kadar da.
ha seksen altı dolar.
Bu sefer
Emir şimdi ben burnumu tutuyorum tekrar. Ben burnumu tutuyorum tekrar. Bak farka bak şimdi.
Burn, burnumla mı açayım?
hız,
Aynen ama ben tutuyorum bu sefer.
Tamam.
hız, hızlı atlıyor. Space'e bas hemen ne geldiğini görek.
Tamam. <laughs>
Ovuyorum onu bak.
Eldiven.
Elli yok.
Hadi.
Bizim öyle bir şansımız yok. yüz altı dolar.
Yine zarar.
Yok yok, kar kar.
Zarar yüz otuz.
Yok be, zarar.
He, güzel abi.
Şimdi hızlı bir şekilde kaç kasa açtık biz şu ana kadar?
Zarar var.
yirmi beş kasa mı açtık?
Elinden gelseydi.
Bayağı açtık ya.
Ee,
on, yirmi beş evet.
yirmi beş otuz olmuştur.
yirmi beş tane açtık.
yirmi beş oldu.
Kaldı yetmiş beş tane. Devam ediyoruz. beş daha hızlı bir şekilde. Hop. Anında bekleme. An, birle açtık.
Hızlı açmasak mı Emir? Böyle <laughs> boka sarıyoruz.
Dörtle açtık. Yok kurtar yok kurtarmıyor. beşli.
Bir tane daha hızlı beşli. Bir tane daha hızlı beşli yap.
Hı?
Hızlı beşli yap bir tane daha.
Hızlı beşli mi?
Geldi bıç geldi bak.
Oldu otuz beş.
Abi,
Yok abi.
Oo,
pompalı geldi.
Çok kötüyüz.
Yavaş. otuz beş oldu kırk. Şimdi kırk beşinci kasayı açıyoruz. Eldiven yok.
gelmez.
Abi bu k- ihtimali kaç bunun ya?
Slot gibi her hepsinin o geliyor.
Ee, kırk beş kırk bir beşte açmadık.
Gelme artık pompalı doldu envanter ya.
Yok. Yok. dörtle yapıştıralım. elli oldu. elli mi oldu? Kaç? dört bin yedi yüz dolarla başladık. Nasıl elli oldu? Ee, kaç dolar harcadık? bin dolar harcadık. Kaç tane olması lazım?
bin iki yüz daha harcamamız lazım.
Ama satıyoruz ya bir yandan da.
Satmıyoruz.
Satmıyor mu?
Ya en sonunda şeye bakacağız. Ee, şimdi bin dolarlık daha bin dolar
Nerede öyle. dört bin yedi yüze başladın, öyle devam et işte.
şimdi bin dolarlık daha açmamız lazım. Yani iki bin iki yüze iki bin üç yüze falan düşmemiz lazım.
Biraz seriye bağlı.
bin yedi yüze düşersin ya.
İki tane yavaş açalım. İki tane hızlı açalım.
Bence zararı neresine dönsek de.
Yok. Bu videoyu o, o şekilde yapacağız. yüz tane Hyper kasası bir yerde vuracağız. İnşallah vuracağız. Vuramazsak yapacak bir şey yok. Eldiven yok.
Ya zaten eldiven de çok iyi eldiven değil.
Emir bu gidişle sana vuracaklar oğlum.
altmış yetmiş dolar.
Şimdi hızlı iki tane.
Bizi bayonetle oradan başka kurtarmaz.
Bir beşli hızlı. Kaç olduk?
Ya.
yetmiş kasa oldu. Ee, devam. Ya bir tane vuramadık la. Bir tane bıçak vurduk la. Hiçbir şans yok ya. Devam.
Tamam. Heyecanlanamıyorum.
E, e, ya yani yok böyle bir şey.
Vallahi.
yetmiş yedi dolar. Bana geliyor ki bu işin sonunda yedi yüz sekiz yüz dolar girmiş olacak bize ama.
Bence daha çok.
Bana da öyle geliyor.
Hadi be. Abi A W P'nin de en kötüleri geliyor.
Son anda bir bıçak çıkarabilsem var ya.
En kötüleri geliyor A W P'nin.
Bundan sonra e, sanırım bir tane daha açacağız.
Onlar da tek tek aç bari ya.
Tamam. Bunları da tek tek gönderiyorum.
Hızlı aç hızlı.
Birini hızlı, birini şey yapalım. Sonrasını şey yapayım.
İyi. Değil.
Bak, otuz beş dolar.
İyiymiş. StatTrak geleceğini tahmin etmiyorum.
Bir tane hızlı açalım. Ee, kapat. Bir tane yavaş.
Şimdi iki tane aç.
İki tane mi?
Hadi bir
İkisini bir anda aç bitsin.
sarı göremedik ya.
Görmedik bile, harbi görmedik. İkisini bir arada açtım. Bunlar da son kasalarım.
Bari ikisi de pompalı gelmesin artık yeter.
<laughs>
Harbi bir tanesi A W P gelseydi ya.
Şimdi aldıklarımızın hepsini bir satalım. Burada dokuz yüz yirmi dokuz dolar var.
Ne kadarla başlamıştık?
dört bin yedi yüz.
iki bin dört yüz harcamış.
Ee, F beş atalım. dokuz yüz otuz sekiz de satalım.
Yok, daha satılacak var.
yüz yirmiyi de satalım.
Şöyle bir F beşte atalım. Çok fazla satınca bir kafa yiyor.
Teker teker sat ya.
Sattı. Şimdi kaç dolar?
dört yüz dolar zarardasın.
dört yüz dolar. Ben düşündüğümden daha zarardayız bu arada. Yani bu işin sonunda bir yedi yüz sekiz yüz, Doğan dediği gibi bin girecek gibiydi ama yine iyi, iyi bir şeyle kapatabildik.
Bence de.
Yani hiç de upgrade yapamadık. Bir kasa açsak onu da upgrade yapsak. Hangi kasadan açalım? Bir tane kasa açalım.
Emir bizi T N T'den başkası kurtarmaz.
T N T'den değil mi?
Ama üçlü aç.
Üçlü mü açayım?
Hadi bakalım ver hadi de. Oo, geldi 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 geldi.
Yok.
Geldi. O çok kötü geldi.
Şunun pahalısı gelirse, pahalısı gelirse evet yetmiş yedi dolar. Bak, yüz elli üç, yüz elli üç dolar.
Güzel. Zararda değiliz.
Zarar yok.
Bas
Zararda
Tamam tekrar tekrar
Zarar yok.
upgrade'e bir bıçak alıp çık.
tekrar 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 gel.
Bir bıçak alıp çıkalım.
yok. Upgrade yapalım da çıkar.
Ee, kaç dolar? yüz elli üç dolar. Burada bize üç yüz, üç yüz dolar da bize bir Paracord Knife Case Hardened gelir mi?
üç yüze tamamlarsın bunu.
Sağ sol.
Sol. Sol.
Astım geldi. Geldi mi?
Geldi.
Geldi. Şimdi burada alıp çıkmak lazım.
Tertemiz.
Çıkalım.
üç yüz düşük ama ya.
Kanka zaten dört yüz dolar zararımız var. Kârda bitirelim hadi.
Ne alalım buradan?
Yani sen onu bir beş yüz dolara beş yüz dolara tamamla.
Talon. Talon güzel. Talon güzel bak.
Talon mu?
Bir talon al. Hmm.
beş yüze tamamla da öyle şey yap.
O talonu değil. O talon değil. Başka bir talon bu.
Ee, şuradan onlar pahalı. Onlara şey yapsak gelmeyebilir.
beş yüz dolarlık yok mu?
İmkanı yok.
Talonun güzeli yok evet ya.
beş yüz dolar.
beş yüz altılık var bak.
beş yüzden.
beş yüz var.
Şu bir paslanmış alalım be. Bu da fena değil. Basıyorum. Sağ sol, sağ sol.
At at. Yine sol. Yine sol bence. Yine sol bence.
Bastım geldi.
Hadi. Aa gitti.
Gitti.
Geldi.
Gitti. Sağ olacak be.
Ay, ha, tamam. Bu iş bu kadardı.
Siz siz olun.
Arkadaşlar
Kim dedi lan o yüz dolar daha kazanalım diye?
Upgrade'e devam etmeyin.
devam etmeyeceksiniz abi. Bu işin kuralı bu. Devam ettin mi? Battın. Aldın mı? Çık. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.